Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle beraber <clears throat> Zula'nın 3. bölümünü oynayacağız. Yavaşlayalım. Başlamasını bekleriz. Aa, burada ilk defa oynayacağım. Fortnite oynadım. Aim'im kaymış öyledir. Hala da açamadım yalnız şey ya. Sabotaj modunu, rekabetçi modunu. Onu açmak için biraz daha oynamak lazım. Açılmasını bekliyoruz. AK çıktı bu arada sizden önce. Rakip topunu yok et. Ah be. Ne yapsak? Bunu oynayalım. Sonra sniper alayım. Sniper oynayalım. Uf. AK aldım yine ya. Şunu AK kalsın. Yapacak bir şey yok. Tık. Aim'im toparlanmış yalnız ha. Ay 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 neler yapıyorum derken. Yine birinci değiliz. En azından videoda sonuncu olmadım ya. Ya gittim birinciye öldüm ya. Aa, birinci biz olduk lider. Hadi bakalım. Bilerek. Ne bekliyorsun kardeşim ya? Gideceksin böyle. <laughs> 3 kişinin içine daldık ya. Hadi ya, bu taraftan niye gelmiyorsunuz? Korkak herifler. Tak, bomba biri. Öldü. Tık.
Uf. Aa! Kolsuzluk tuttu ya. Yoksa var ya Ahmet. Sen kimsin lan? Ahmet böyle olur işte. Adam ol Ahmet. Bizim gerizek gittim bombayı öldüm. Şurada bence. Net. Hadi artık bir bombamı ölsün ya. Hoppa, bu da kolaydı. Oy. Güzel öldürdü yalnız ha. Adamı görmüyorum. Uuu Ahmet. Burada sniper'la oynanmaz, yakın harita ya. Sniper'la oynarsak büyük ihtimalle daha net ölürüz. Ahmet'in yakına gireyim dedim. Ahmet yakınıma girdi. İyi, ikinci olacağız uzun zaman. Uzun zamanlardan sonra. Çünkü Ford oynayınca elimiz gelişmiş. Öldürsün istediği kadar. Öldürmesin istediği kadar. Ya yürü Ahmet. Arkadan vurdu. Böyle atayım. Bu harita yakın harita. Ya bu eleman nasıl ölmüyor ya? Kaçıncıya vurdum? Hı?
34-36 bitti be. İkinci oldum ama. Maçı kazandım. Hop. Bir maç daha dönüyor. Gemi. AK varken beni durduramazlar. AK varken kim beni durduruyor? Görün. İzleyin. Dın dın. Kardeş. Başlıyor, başlıyor, başlıyor. İzleyin ve görün. Rakip takımı roket. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Flash bombalı çıktı ya bu. Uuu, gör oğlum. Gör atla aşağıya. Bir öldü. Ben burada adam AWP ile öldürdüm adam. Aa, bıçak yedim ya. Üçünü kalmış. Atamadım, yedim. Yürü lan hadi işine. Adam temizlemek zor ya. Hepsi bir oldu, beni o kenarda öldürmeye çalışıyor lan. Ben ne yaptı bize ya?
Lan tam vuruyordum. Ya havle ve kuvvete ya. Ya adam bana kolum ya. Koluma sokayım ya. Birazdan AK'ye geçerim ben. Ben onu aşağıda zannediyordum ya. Üste çıktı. Gel buraya. Bu savaşı sen başlattın. Ben bitireceğim. Patla ortada. Uf. Gemi deve yapamıyorum ben ya. Nemrut verin bana da ben 40-50 kilo alayım. Çıkma, çıkma. Dön. Yukarıda, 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 yukarıda. 4 canım kalmıştı zaten. Bu adam hep killere konuyor ya. Ne yapayım ben buradan çıkmaya çalışıyorum. Olmuyor. Sağdan çıkmaya çalışıyorum. Olmuyor. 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 O. Birinciliği verdi ya, hemen şeye geçti. Kuduruyor, kuduruyor. Vallahi çok pis sevesim geldi şu anda. Şerefsiz. Çıkar çıkar. Birader ben nereden yediğimi görmüyorum ki, böyle çok kötüyüm ya. Kusura bakmayın ama.
Vallahi çıkacağım şimdi bu elden. Çok sinirim bozuldu. Muhammed sen kimsin lan, kimi gülüyorsun ya? Ya mal mı gibi almışım bir tane flash'ı elime. Nasıl bir silah varsa da hep satayım ya. Bundan sonra benim elim ısınacak kardeşim. <laughs> Hadi. Yedim mi lan? Evet. Fortnite'tan <laughs> sonra böyle oluyormuş demek. Alın oğlum, iki kişiyi araya alın. Ya ben ölüm maçı işte bu yüzden çok sevmiyorum ya. Baksana ya, eleman hemen önümden çık. Ya bir durun lan, şu adamı öldüreyim var ya. Bunlar bizi rahat rahat yendiler ya. Ver bizim takımda çabalayan yok ki. Adam eğimi koymuş, benim geçmemi bekliyor lan. Bu kadar şerefsiz olabilirsiniz ya. Şerefsizlerinki demiyor, benimkiler demiyor ya. Lan şerefsiz. Anca arkalarsın lan. Evet. Çıkar sen de çıkar hadi. Birader. Bu ne ya? İyi motordu sayılır ya.
6 kalmış zaten be. 6 kişi daha öldü mü? Bir kere bu adam silah nasıl bu kadar iyi ben bunu anlamıyorum. Nasıl tek yiyorum ben onu anlamıyorum. Nasıl ölmedi lan o? İlk üçe girdim lan en azından. Ona bakarım ben. İlk üçe girdim en azından. O kasayı da açalım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.